İspanya, İtalya, Arnavutluk, Hırvatistan. Menümüz bundan ibaret ama konuşacak çok şey var. İspanya ile başlayalım mı?
Başlayalım abi.
O hücumdaki potansiyeli savunmaya taşıyacaklar mı? Bence soru o. Pas istasyonunu arttıralım. Bu agaları biraz daha az yoralım.
İtalya gruptan çıktıktan sonra kilometreyi kısaltıyor. Raspadori çünkü hatırlarsanız Napoli şampiyonluğunda sonradan oyuna girdiğinde Osimhen'in dublajcısı gibiydi.
Silvinho hocası Arnavutluk için enteresan bir tercih.
Ağza kadar basma işi var mı abi çok?
Ortalar var abi, yani maça göre var. Birbirimize Barella izliyor mu nasıl topçu mesajını atarız.
<laughs> Aynen.
Herkese merhabalar, sevgiler. 90+49 Ön Bakış programımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. B grubu harika bir gruptayız. Fritz hocam ne habersin?
Bölümlerin padişahıyla başlıyoruz bakalım.
Hakikaten bize keyif, oynayanlara ölüm grubu Kıyıcı hocam.
Abi çok sert grup. Konuşacağız, tartışacağız.
<laughs> Evet aynen.
<laughs>
Menümüzü verelim. İspanya, İtalya, Arnavutluk, Hırvatistan. Menümüz bundan ibaret ama konuşacak çok şey var. İspanya ile başlayalım mı?
Başlayalım abi.
Başlamadan önce Yeni Açık'a abone olmayanlar abone olalım lütfen. Bize bir hoş bulduk, hoş geldiniz hediyesi olarak. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, tahminlerinizi de bekliyoruz efendim diyoruz ve İspanya'ya geçiyoruz. Abi izlemeden önce açıkçası yani Luis Enrique'nin benim en sevdiğim hocalar dünyada ama Luis Enrique'nin İspanya'sından biraz sıkılmıştım. Yani o ekolden biraz fazla oyunu yavaşladı. Biraz fazla pas üzerinden oynayan takımlar. O İspanya biraz beni yormuştu. Bu takım bana geldiğinde eyvah dedim. Ama bu takım o Barcelona ekolünden çıkmış bir Premier Lig takımı gibi. Çok şaşırdım. Şimdi genç yıldızları var. Oyun tarzı değişti. Hoca enteresan bir tercih yapmış. İzletiyor kendini ama o hücumdaki potansiyeli savunmaya taşıyacaklar mı? Bence soru o. 11'de Carvajal, Lenormand, Laporte, Grimaldo var dörtlü. Hiçbirinin geri dörtlüdeki hiç kimsenin en iyi yaptığı savunma değil. Ve sahada belli ediyor. Önünde Rodri, Fabian. Rodri yani sırtında buzdolabı değil bütün beyaz eşyaları taşıyor. Önünde Yamal, Olmo, Nico. Muhteşem bir üçlü. İzlemesi çok keyifli. Önde de Morata. Tam o önde de o yükü çeken, presi başlatan santrfor. Bu takımın bir sahte 9'u yok. Morata oynamıyorsa Joselu oynuyor. Net bir 9 numara. Presi onlar başlatıyor. 4-4-2 basıyorlar. Zaten Olmo da o mesleği pres olan Leipzig tarafından geldiği için de çok iyi biliyorlar. Önde baskı yapıyorlar.
Yani Ferran Torres'i en uçta görme ihtimalimiz düşük.
Evet. Ferran'ı zaten sağda solda kullanıyor genelde. Kanat forvet gibi. Topu hızla kanada taşıyorlar abi. Çünkü Yamal yani inanılmaz bir top oynuyor İspanya'da. Barcelona'da oynadığından daha iyisini oynuyor. İzlemenizi öneririm sadece onun için.
Çok olgun durumda.
Evet abi, Nico da öyle. Bunları biraz hoca da yeşil ışığı yakmış. Yani siz o kanatlardaki birebirleri zorlayın çocuklar. Bu takım top kaybetmekten en korkmayan İspanya olabilir. Çok daha fazla orta tercih ediyorlar. Çünkü bir yani net bir 9 numarayla oynuyorlar. Bir de çok fazla orta tercih etmelerinin bir sebebi de dönen topları rahat alıyorlar. Çünkü artık tek pivot yok. O Sergio Busquets önü iki orta sahalı bir 4-3-3 yok. Bir 4-2-3-1 var. Fabian da o dönen topları topluyor.
Rodri zaten bu işin üstadı. Topla çıkarken yine çok hata yapmıyorlar. O İspanya o kökler duruyor. Rodri desteğe geliyor. Şeyde de önde de çok daha hızlı atak bitiriyorlar. Orta yapmaktan korkmuyorlar. Şut atmaktan korkmuyorlar. Hücumları çok daha hızlı bitiriyorlar. İzlediğim en keyifli takımlardan biri. Ama sonuçta bu bir değişim. Bu bir kabuk değişimi ve bu çok sert bir grup. Bu kadar övüyoruz, övüyoruz, övüyoruz. Bir baktık o tecrübeli Hırvatistan gelmiş ilk maç 3 puanı çalmış gitmiş. O da olabilir.
Klasik Hırvatistan senaryosu yani.
Evet. Teknik direktörlerine geçiyorum. Siz arada Koray bu neymiş şu neymiş dersiniz zaten. Yani merak ettiğiniz ekstra bir şey varsa. Normalde biz 3 maç izleriz. Burada ben devam ettim. Birkaç maç daha attım yani.
Keyfi sıktın anlıyorum.
<laughs> Ama dizi izler gibi bir iki tane daha keyfi maç sıktım. Abi biz bu Luis de la Fuente'yi İspanya'nın federasyon başkanının kötü olayları çıktı biliyorsunuz. Hatta ayrıldı görevinden. Onun yakın arkadaşı diye geldiğini o haberleri okumuştum ben. O yüzden çok takımdan da beklentim yoktu. Yani torpille gelmiş bir hoca gibi görüyordum. Ama takımını beğendim. Ne yalan söyleyeyim. Mağlubiyetle geçen grupta o İskoçya mağlubiyetiyle başlıyorlar. Kötü başlıyorlar ve bu olaylar ayyuka çıkıyor. Sonra çok hızlı toparlıyor takımı ve şu an iyi bir takım yaratmış.
Antrenör takım.
Aynen abi. Morata ve Rodri'ye biraz anahtarlar verilmiş. Kanattaki iki uçağa da çocuklar siz kaybede kaybede büyüyeceksiniz bu topu. Kaybedin hiç problem değil. Özgürsünüz denmiş ve keyifli bir takım çıkarmış.
2013'ten beri alt yaş kategorilerindeymiş milli takımın.
Evet. Zaten oyuncular şey belli yani.
Müthiş bir süreklilik bu ya.
Kadro avcunda. Şeyde konuşmuştuk ya A grubunda. Kadro istikrarı, hoca istikrarı diye. Burada kadroda hoca da biraz değişmiş ama işte dediğimiz gibi adam herkesi tanıyor zaten. 3 yaşında bebekken beri. Burada biraz da bu oyun tarzına sevk eden şey hem Pedri'nin hem Gavi'nin bu sene çok maç kaçırması, sakatlıklardan çok çekmesi. Ben 11'e bile yazmadım. Normalde Pedri dünyanın en iyi orta sahalarından biri. O yüzden yıldız Rodri, takımın merkezi, kalbi. Rodri bu takımdan çıkarsa yaklaşık 5 dakikadır anlattığım hiçbir şey olmaz abilerim. Yani onu söyleyeyim. Benden değil Rodri'nin yokluğundan bilin. Genç yıldız da tabii Yamal muhteşem bir oyuncu. Abi iki tarafa da çalım. Oyuna göre inanılmaz anormal bir çabukluk yani.
Patlayıcılık.
Müthiş bir patlayıcı. Her yerden şut çıkarıyor. Bir de ben mesela Barcelona çok metodik oynadığı için o rolün içinde bazen bakmadan bir pas atıyor. O orada olduğunu biliyordur diye düşünüyordum. Yok, arkada da gözü var çocuğun. Çok enteresan paslar da çıkarıyor.
Çevre kontrolü falan çok gelişti ya.
Müthiş bir oyuncu. Keyifle yani. Umarım bir sakatlık vesaire, çünkü enteresan bir vücut yapısı var çocuğun. Umarım yıllarca izleriz. Bir de şeyi söyleyeyim. Şimdi top İspanya'dayken daha çok konuştuk. Top rakipteyken abi Brezilya maçlarında fark ettim. Ya Brezilya'da herkesin ayak kadife. Ona rağmen kalecinin ağzına kadar baskı. O bayıldım. Morata o yüzden çok değerli. Yani buradaki en çok gol atan oyuncu olmayabilir bu grupta. Ben bunu dediğim için 20 gol attı bu arada. <laughs> Ama şey kesin olacak. Yani en faydalı santrforlardan biri olacak. Sorunuz yoksa buyurunuz.
Var. Benim sorum ama orta saha üzerinden var. Orta saha havuzu tabii ki Xavi Iniesta dönemi havuzu değil ama yine çok heyecan verici bir havuz. Ya Pedri ile Gavi'yi ben çok izlemek isterdim. Yani muhtemelen en azından bir tanesini bizim tahminimizden daha çok izleriz ama bir tane tam çok iyi sezon geçirip gelseler buraya sağlıklı bir şekilde çok büyük hayaller kurardım.
Öf.
Ama çok fazla sevdiğim oyuncu var orta sahada. Fabian Ruiz'i Napoli'den beri çok severim. Çok dengeli yapıyor orta sahaları Fabian Ruiz'in varlığı. Rodri'nin yükü biraz oradan azalır. Ama hani sen Tamamen Rodri'nin üzerine çok iş bindiğini söyledin. Zubimendi hamlesi bekler miyiz sert maçlarda?
Abi beklerim, neden biliyor musun? Şimdi önde başlıyorlar. Allah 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 diye gidiyor bunlar. O baskı kırılınca Allah Allah diyorlar. <laughs> Geride ne yapacağız diyorlar.
Allah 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 Allah.
<laughs> Ve gerçekten yani hiçbir İspanya takımında ben bu kadar kolay gol yeme görmedim.
Abi yani bir kanadın Carvajal, bir kanadın Grimaldo, stoperlerin dediğin gibi hep ayağı üzerinden tarif edilen adamlar olunca yapacak bir şey yok. Hani Yamal bu turnuvanın da inşallah ulan Yamal'ın turnuvası diyeceğimiz adamlardan biri bizim için.
Evet.
Şeyi hatırlıyor musunuz? 2022'de Nico Williams bu takımı değiştirir mi? Yani alıştığımız İspanya'yı değiştirir mi acaba diyorduk.
Hı hı.
Nico sevdiğimiz bir oyuncu ama o seviye değil.
Değil.
Ama Yamal dediğin o dönüşümü üstüne takım kurulacak adam.
Bir de zaten yani şimdi oyuncularda o özgürlüğü görüyorsun da saha içinde de şimdi o pasa atan bek geride koşacak ya. Daha çok abi oyunu Yamal'dan oynuyorlar. Nico'ya daha az top atıyorlar.
Biraz böyle soldan Grimaldo'yla pişirelim, sağdan Yamal'la yiyelim işi olacak.
O var abi. Böyle atak böyle S çiziyor işte. Soldan sağa, sağdan sola, Morata'da bitiyor hücumlar.
Evet. Evet. Aynen. Carvajal çok gidemez çünkü yani Yamal o işleri zaten palyatif şekilde çözeceği için hani Grimaldo'nun gittiği anda diğer sağ bekte Yamal, yani Yamal'ın arkasında Carvajal bekler diye düşünüyorum.
Evet. Bir de Cucurella'yı de çok kullanıyor bu arada.
Cucurella da evet olabilir.
Hı.
Kullanıyor.
Rotasyona sokar.
Ki o da performansını son dönemde çok yükselterek geliyor.
Evet.
Grimaldo için şeyi söyleyeyim abi. Ben senelerce bu adam milli takıma çağrılmıyordu ya. Haliyle önünde çok acayip adamlar.
Portekizli gibi zannediyorduk.
Hep Portekiz zannediyordum.
<laughs> Değil mi? <laughs> Evet.
<laughs> Sürekli unutuyordum.
Evet.
Böyle biri şey deyince ya Grimaldo'yu niye çağırmıyor bunlar deyince niye çağırsın ki diyordum. <laughs> Sonunda bu sezondan sonra Grimaldo İspanya'yı da görüyoruz. Bir de üzüldüğüm bir şey var abi. Iñaki Williams'ı, Nico Williams'ı ayrı milli takımlarda görmek beni Mahsun Kırmızıgül filmi gibi üzüyor.
Aynen abi.
Biraz Gana'da oynasa, biraz burada oynasa.
Hiç. Gana.
Nico biraz Gana'ya gitse orada oynasa.
Inaki salın be biraz.
Bir futbol sever olarak pas oyununa hani Del Bosque döneminden, Aragones'ten temel inşası edilen İspanya'nın pas oyunundan çok direkt oyun odaklı Yamal üzerinden ve bu kadar da hani topun mülkiyeti bizde kalsıncılıktan sonra başka bir şeye dönmesi bence hem grubun selahiyeti açısından hem de turnuva açısından çok keyifli olacak.
Evet abi, eğlenceli takım lazım.
Bu biraz testi daha güzel oluyor bu işlerin.
Evet. Bir de şimdi biz mesela Brezilya maçında da önde baskıyı gördük. Ama bakalım İtalya maçında ne olacak?
Tabii.
Hatta istiyorsan İtalya'ya geçelim.
Tabii tabii.
Ben Koray kadar tabii ki hakim değilim takıma ama kadroya bakıp bir numaraya heyecan ve eğlence beklediğim kadro bu.
Evet.
Bu sene yani A milli takım dışında keyifle izleyeceğim bir
Neyi farklı görürüz şeyi mevcudiyeti var ya, onu bence İspanyollar verecek.
evet, maçı kaçırmayacağım burası. Abi İtalya'ya bakıyorum. Hoca Napoli'yi şampiyon yapan hoca. Ama takım da son şampiyon. Ama kadroya bakıyorum. 11'e bakıyorum. Sanki biraz kan kaybetmiş gibi görüyorum.
Evet.
Spalletti o Napoli'de oynattığı Kvara'yı, Osimhen'i uçurduğu keyifli oyunu buraya yansıtabilir mi sence? Sen iyimser misin? Sen bir de İtalya'yı bayağıdır
Evet. <laughs>
İkinci takımın.
takip ediyorsun yani. <laughs> Aynen.
Evet, evet abi. Türkiye'nin olmadığı turnuvalarda hani bizim ülkemizde belki bizim jenerasyondan önceki babalar da hani 82 İtalya diye kadroyu saymaya başlarlar. 94'te biz işte Baggio'lara yetiştik. İtalya her zaman sempatik gelmiştir Gökmavililer. Tabii bu turnuvaya biraz böyle çok çok iddialı olarak gelmiyorlar. Euro 2020'nin son şampiyonu. Dünya Kupası'na gidemediler abi. Hayal kırıklığı oldu. Tabii Roberto Mancini'nin Arabistan milli takımına geçmesi falan çok flash bir etki yarattı. Ama görev tabii ki uzun yıllardır Serie A'da başarılar değil de çalışmış olan Spalletti'ye geldi. Hem de en flash iş başardığı sezondan sonra geldi. Spalletti'nin genel tercihi şöyle, hani Napoli ile şampiyon olduğu sezon kurguladığı ana plan 4-3-3'ten devam eden, oyunu daraltarak yüksek pres, yüksek mevcudiyet, kudretli bir oyun tercih ederek yani önde oynamaya heveslisi bir oyun tercih ediyor. Bunu da tabii ki Inter çekirdeği, Inter destekli oyuncu çekirdeği üzerine yapıyor. Yani agresif alan savunması ve devamlı ofansif çözümler üzerine. Grupta gelmeden önce İngiltere'nin ardından ikinci bitirdiler. Çok böyle müthiş bir futbol değil de skor odaklı oynadılar bunu. Ama tabii burada çok büyük bir dönüşüm söz konusu. Yani Verratti falan artık bu turnuvada yok. Katar'ı tercih ettiği için o hani tercihen kabul edilmedi, çağrılmadı. Ön tarafta biraz böyle sıkıcı olan bir durum var. Scamacca bu sezon Atalanta ile Avrupa Ligi'ni kazanmış olsa da İtalyanların hep söylediğimiz kütle ağırlığı forvet oyuncuları vardır ya, Inzaghi, Vieri, Del Piero o dönemden sonra işte Del Vecchio'su dahi yok bu takımın ki önceki turnuvada Immobile bayağı iş yapmıştı Avrupa Şampiyonası'nda.
Del Vecchio bile yok artık.
Scamacca, Retegui ve Raspadori. Yani Raspadori de Napoli'den prensiydi Spalletti hocanın. Üçünün performansı arasında bence hani hem antrenman performansı hem de maç içindeki bağlantı oyuncusu performansı Spalletti'nin en önem verdiği değer. Merkezde bir avantajı şöyle gelişti. De Rossi'nin gelmesinden sonra Pellegrini'nin formu yukarı arttı Mourinho'nun ayrılığı sonrası. Pellegrini oyunun Barella tıkandığı andaki şefi. Ama tabii ki her şey bu takımın Barella. Yani bu grupta esas ana fikir şu olacak. Senin anlattığın denklemde abi Rodri, İtalyanlarda Barella, diğer taraftan da belki de Modric. Hani ana belirleyici unsur olacak, kolon olacak. Tabii İtalyanların hikayesi şöyle abi. Teknik taktik konuşuyoruz ama bir de şöyle bir şey var. İtalyanlar gruptan çıkana kadar bocalıyor. Yani İspanya evet belki birincilik için kağıt üstünde çekişeceği takım ama Hırvatlar, Arnavutlar, Balkan ülkeleri her zaman İtalyanlara ters gelen.
Tabii.
İtalya gruptan çıktıktan sonra kilometreyi kısaltıyor. Yani kendi açısından hani fokuslanabiliyor turnuvaya. Hem de uzatmalar, penaltılar şanslarını daha da arttırabiliyorlar. Çünkü hem defansif anlamda o Catenaccio dediğimiz oyun kültürü, ekol olarak oyun kültürü var. Hem de kadrosunu iyi tanıyan bir hoca var. Çok ben gösterişli bir İtalya beklemiyorum ama gruptan çıktıktan sonra da favoriler arasında adını yazdıracak bir İtalya bekliyorum. Esasen tabii ki belirleyici maç bence İtalya-Hırvatistan olacak. Yani İtalya-İspanya biraz böyle senin anlattığın İspanya ile ben canlandırınca kafamda yani dengede gidecek. Taraf kırılmasın. Çok böyle bir atak dominasyonu beklemiyorum. Ama İtalya'nın biraz da böyle taşların yerine oturması deriz ya mesela işte nasıl söylenir? Di Lorenzo'nun mesela Napoli'deki bir uygulama olarak yani teorik ve pratik olarak Spalletti'nin istediği performansını vermesi lazım. Barella, Pellegrini, Jorginho bu hattın mesela performans olarak Spalletti'nin oyun kurallarına uyması lazım. Çünkü Spalletti'yi çok iyi tanıyoruz. Roma'da da işte daha önce böyle 4-6-0'ın mucidi teknik adamlardan biriydi o Totti'nin False 9 oynattığı. Yani 3 tane santraforu var anlattığım. Belki hiçbirini oynatmayabilir ve orta sahada ekleyebilir. Yani orta sahadan kırma forvet oyuncusu bile kullanabilir. Şapkadan tavşan çıkartacak bir teknik adam profili.
Yani ya da Raspadori'yi öyle kullanabilir.
Çok orta sahanın yumuşak kalacağını düşünüyor musun abi sert maçlarda?
Raspadori de öyle kullanabilir. Abi Di Marco hani soldan oyunu kurarken o soldan agresif atakları sağlayabilir ya. Orada Di Marco'yu mesela taşıyabilir. Di Marco'nun önde oynamasını sağlayabilecek şekilde görebiliyorum atak durumunda ama defansif aksiyonlarda burada Jorginho, Barella, Pellegrini savunmaya yardım olma, hani o drillerde, antrenman drilllerinde savunmaya yardım olma unsuru çok önemli. Yani Pellegrini, Barella, Jorginho, Jorginho derinde kesici gibi, regista gibi oynayacak muhtemelen. Orada Barella, Pellegrini hattını biraz böyle uygulamada şey görmemiz lazım.
Oyunu daraltabilen, topu gerektiği yerde boş taraf varsa oyunu oraya açabilen ki bekleri bence iyi yani. Marco ve Di Lorenzo son 2 yıl 3 yıl.
Hı hı.
Bellanova oynamaz mı?
Bellanova da rotasyona girer diye düşünüyorum abi.
Değil mi?
Hani çok böyle şey hocası değil. 3 maçı da ben aynı kadroyla çıkayım hocası değil ya Spalletti. Oradaki dönüşümleri sağlayabilecek.
Hı hı. Bence zaten abi Arnavutluğa bu yazdığımız gibi 3-4-3 çıkacak. İspanya maçı direkt 3-5-2 görürüz.
Tabii. İşte çekirdek Inter diye biraz ondan dedim. Arkası kuvvetli abi yani. Acerbi, Bastoni, Darmian. Yani Darmian'dan bir sağ stoper işte çıkarttı Inter'de Inzaghi. Inzaghi'nin de mesela önceki Xabi Alonso Almanya etkisini, hani Bundesliga'daki önceki etkisini Inzaghi'nin de kendi ülkesi milli takımı için hazırladığını söyleyebiliriz. Yani çok formda bir Bastoni geliyor turnuvaya. Acerbi Türkiye'ye bile zamanında yazıldığı zaman burada beğenmeyen stoperler vardı. Inter'de harika bir sezon geçirdi. Darmian sağ stoper oynamayı öğrendi sağ bekten. Bunlar bence hani tandemin üçlü olması çok avantaj. Yani bizim milli takımın 2002 Dünya Kupası'ndaki kadrosu çekirdek kadroydu ya, Galatasaray'ın Avrupa'yı almış kadrosu.
Hı hı.
Biraz İtalyanlarda da böyle bir durum var işte. Barella'nın orada orta sahadaki Inter oyuncusu olması. Di Marco'nun mesela son 3 yıldır Serie A'nın en dikkat çeken sol beki olması. Böyle avantajları var Spalletti'nin. Ha, alınmayanlara baktığında belki hani bakıyorum şimdi mesela Orsolini sağ önde kullanılabilir. Bir nasıl söyleyeyim, Politano işte belki alınabilirdi.
Geniş kadroya da mı almadı Orsolini?
Geniş kadroda Orsolini var, Politano yok.
Politano.
İşte aynen Orsolini'yi kullanacak, Politano'yu yediler. Politano çünkü çift skor asist katkısı da yapmış bir oyuncuydu. Eski öğrencisiydi. Ama Verratti'ler işte Immobile'ler onların devri kapandığı için alınmaması sıra.
Şimdi ona bakıyordum. Yani muhteşem bir 2021 oynadılar. Ben hiç İtalya'dan beklemediğim, Mancini'den beklemediğim seviye iyi top oynayarak kazandılar o turnuvayı.
Aynen. Tabii tabii.
Çünkü bize kötü futbolu, kötü demeyeyim de sıkıcı futbol oynayan takımların turnuva kazanmasına
Hı hı.
Ki Mancini de abi kendi teknik direktörlük Inter ve City'de yaptıklarını çok farklı bir İtalya yarattı.
alışız. Evet.
O da kendini dönüştürdü orada.
O kadrodan Bonucci yok, Chiellini yok, Spinazzola yok, Verratti yok. Yani Jorginho ile Barella o kadrodan kalan oyuncular.
Evet. Anahtar oyuncu mesela ben onu yazmadım abi çünkü performansı bu sezon çok iyi değildi. Chiesa sakatlık yaşadığı için bayağı zorlandı ama en son Juventus'un Salernitana Monza maçlarında iyi oynadığını düşünüyorum mesela performans açısından. Monza maçında bayağı diriydi. Spalletti'nin oyun planlarında lazım olacak bir oyuncu. Çünkü topu dikine katabilen, topu <clears throat> önde ayağına aldığı zaman pası geri alabileceğin, şut gücü olan, ateş gücü olan bir oyuncu.
Tabii.
Ben o yönden İtalya'nın da aslında böyle olması biraz İspanya, İtalya, Hırvatistan maçlarında zevkli futbol izleyeceğimiz anlamına da geliyor olabilir.
Diyelim ve genç yıldızları
Ha, genç yıldız ben burada şey yaptım abi, nasıl söyleyeyim. Barella'yı zaten ana yıldız kategorisinde konuştuk. Genç yıldızlarda da Retegui mesela bu Arjantin vatandaşlığından İtalya'ya geçen bir oyuncu ve süre verdiği her milli İtalya formasını aldığı anda iş yapabilen, asist ve gol katkısı verebilen bir oyuncu. Önde formayı eğer Scamacca ve Raspadori'den kaparsa bence İtalya'yı taşıyabilir. Oradaki o patlayıcılık, forvetin pozisyon bilgisine sahip, İtalyan forvetlerine olan pozisyon bilgisine sahip oyunculara biraz yakın bir oyuncu. Bir de tabii ki Spalletti'nin prensi Raspadori'yi sayıyorum. Raspadori çünkü hatırlarsanız Napoli şampiyonluğunda sonradan oyuna girdiğinde Osimhen'in dublajcısı gibiydi. Her zaman kritik gollere imza attı. Bunlar da İtalya adına önemli bir unsur olabilir.
Lautaro'culuk oynayabilir hakikaten orada.
Evet, evet.
Ya mesela Almanya İtalya eşleşse bir turda çok olası bir şekilde Füllkrug ve Retegui'nin Almanya ile İtalya'nın santraforları olma ihtimali var.
Mesela çok konuşulmaz ama ben Conte 2016 İtalya'sını çok severim abi. Bizim milli takımda gerçi İrlanda'ya yenilip gönderdiler ama evet.
O kadro kalitesiyle çeyrek yaptı, müthiş iş.
Bayağı bayağı da top oynattı yani çatır çatır top oynattı.
Simone Zaza penaltısı.
Ki <laughs> öyle bir forma sahipti ki oradan ayrıldıktan sonra Chelsea şampiyon yaptı bir sezon sonra yani o takımın oluşumundan sonra. Ama bu İtalya'da eğer güzel futbol oynarsa biz keyifli hani senin dediğin o karpuz peyniri moduna bize sokabilir yani.
Birbirimize Barella izliyor mu nasıl topçu mesajını atarız.
<laughs> Aynen.
<laughs> Diyelim.
Evet beyler, konuştuk ettik. Takımların padişahına geldik.
Arnavutluğa gelelim.
<laughs> Arnavutluk yani turnuvalara katılmaya başladı. Ülkemizde de çok köklü bağları olan milyonlarca vatandaşımızın orada bağları var falan.
Abi top konuşacağız da açık ara en iyi forma bu.
Değil mi? Siyah forma.
Öf, düğüne giyilir.
Müthiş müthiş. Yani takım da gerçekten çok keyifli, zevkli bir takım. Şimdi Balkan takımlarının genelde hani Hırvatistan kadar iyi kadrosu yok. Yoksa hep sertlik üzerinden falan tanımlarız. Burada yetenekli oyuncular var. Ama hocadan başlayalım. Hani bilmeyenler vardır. Silvinho hocası. Hani Arnavutluk için enteresan bir tercih. Tite'nin yardımcılığını yapmıştı. Mancini'nin Inter'de yardımcılığını ekibinde bulunmuştu falan. Burada hem o sadece sertlik üzerinden oynayan Balkan takımı havasını dağıtan, bol oynatan, iyi takımlardan gelen oyuncularını oraya adapte edip yani kendi seviyesinde takımlarla oynadığında iyi futbol oynatabilen bir takım yaratmış. Şeyi söyleyeyim yani herkese tavsiye ederim. Kıyıcı da yayına girmeden bakmış. İnanılmaz goller atmışlar eleme maçlarında. Yani bu sene ya da önceki sezonda atmışlardı. Bu sene de aday olacak yılın golüne. 3-4 golü Arnavutluk atmış.
Full puşkaşlık atmışlar.
Abi Asani zaten isim inanılmaz bir isim, adamın ismi.
Asani acayip abi.
Asani harbi acayip.
Asıyor yani. <laughs>
Acayip şeyler atıyor. Abi zor yenilen sert takım klişesini ama yine de kullanacağım ben. Zor yeniliyorlar. Yani elemede tamam rakipler belli gücü, Faroe Adaları falan filan var da 8 maçta 4 gol yemiş bir takımdan bahsediyoruz. Çok da atamıyorlar. 4-12 tane gol atmışlar. Şey önemli. Ben maçta hep o dikkatimi çekti. Sol stoper Jim City, sol bek Mitay. Ve turnuva için dikkate değer bulduğum oyunculardan biri Mitay bu arada. Aslani, orta sahadan Aslani ve ön tarafta 10 numara gibi oynayıp ama sol tarafa çok kendini atan Bayrami. Orada müthiş bir hat kuruyorlar. Yani izledim abi Danimarka maçlarını falan izliyorum. Tüm olay orada duruyor ama hani bu şeydir ya, bir yerde overload yaptığın için öbür tarafta bir boşluk ararsın, oraya sıkarsın. Çok da sıkamıyorlar. <laughs> Orada bir kalabalık yaratıyorlar. Genelde böyle uzun şutlar, ortalar.
Ağza kadar basma işi var mı abi çok?
Var abi yani maça göre var. Özellikle ona dikkat ettiğim maçlar oldu. Rakibe göre var. Rakibe göre net klasik.
İtalya maçı civcivli olur o zaman.
Ya İtalya maçında beklerler muhtemelen ama İtalya skoru alırsa yani çünkü fiziksel olarak iyi takım.
İyi. Evet.
Kuvvetli takım. Zaten oyuncularının bu takımların hep öyle olur.
Serie A takımı yani nereden baksın.
İsviçre altyapılı çok büyük. Serie A görmüş çok fazla oyuncu var. Zaten hani Arnavutluk Serie A'nın Serie A'da piyasası olan bir ülke. Sürekli severler oradan oyuncu almayı.
Igli Tare.
Ha?
Igli Tarih geliyor abi.
Aynen abi tarih.
<laughs>
Şimdi çok tuhaf bir istatistik bulmuştum mesela. Maç başına 27 dribling ve %62 başarılı. Baktığın zaman böyle driblingçi oyuncuları yok gibi görünüyor ama orta sahadan da falan çok driblingle çıkıyorlar. Çok dengeli takım abi. Djimsiti stoper, İsmaili ikisi de İtalya'da çok iyi sezonlardan geliyor. Djimsiti en iyi sezonundan geliyor 31 yaşında. Sol bek Mita'ya herkesin dikkat etmesini öneriyorum. Ben bayağı beğendim oyuncuyu. Sağ bekte zaten yine İtalya'dan Hysaj var. Orta sahada sonra Inter'de çok izleyemedik. Yani düzenli forma buldu ama hep tabii ki önünde Hakan Çalhanoğlu'lar, Barella'lar varken yedekten geldi. Bu takımın net yıldızı Asllani. Ben zaten hep kiralık döneminde de çok beğendiğim. Ön tarafta yine Empoli Sassuolo üzerinden gelen Bayrami var. İkisi birbirine daha yakın oynuyor. Yanlarında Lecce'den Ramadani. Kaleleri zaten çok sağlam. Berisha ve Strakosha. Berisha oynayacak herhalde. Ön tarafta Armando Broja'nın ben oynayacağını düşünüyorum. Elemelerde sakatmış, oynamamış. Ama bizden Rey Manaj gitti, oynayabilir. Muçi 11, ben izlediğim hiçbir maçta Muçi 11 çıkmadı ama hani maçına göre 10 numara olmasa bile, çünkü orada Bayrami'yi kesmez. Ama Bayrami ile dönüşerek sol tarafta Muçi başlayabilir.
Asimetrik mi abi?
Hani genç yıldıza da bizim ülkemizden olduğu için Muçi yazdım. Ben şeyi çok severim. Turnuva dedim mi Süper Lig'den kimler var? <laughs> Süper Lig'den çok oyuncusu olan takımları çok severim. Bu takımda da iki tane ön tarafta Rey Manaj. Belki o da bazı maça göre başlayabilir. Arnavutluk'ta hiç beğenilmiyormuş Rey Manaj ama. Ben özellikle araştırdım. Yani benim denk geldiklerim Rey Manaj'ı çok beğenmiyorlar. Ama bu sezonki performansına kadar bildikleri için bu sezon acayip bir iş yaptı.
Hı hı. Uçtu ya bu sezon.
Yani ben tabii ki buradan çok büyük sürpriz olması lazım çıkmaları için. Ama keyif katacaklarını düşünüyorum.
Yani hiç kimseye kolay 3 puan vermeyecekler belli ki.
Aynen abi.
Ben sana şunu sorayım abi o zaman. Şimdi bakınca mesela kadroyu hakikaten 7 tane falan net tanıdığım iyi oyuncu var. Mesela işte Djimsiti'si, İsacı, Asllani'si, Ramadani, Bayrami, Borja, Asani'ni de işte gollerden biliyoruz. Mitay hani Türkiye'de Galatasaray seviyesi bir oyuncu olabilir mi? Özellikle çünkü sen oynadığın için ona tekrardan bakacağım.
Olabilir abi. Ya şimdi hani bize de çok futbolcu soruluyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Abi şu nasıl bir futbolcu sen izliyorsun dedikleri zaman eğer ben o futbolcuyu sezon içinde 2-3 ay düzenli şekilde her maçını olmasa bile 2 haftada bir maçını izlemediysem, 90 dakika izlemediysem ya diyorum ki çok izlemedim.
Hı hı.
Çünkü bir futbolcuyu düzenli şekilde izlemekle 3 tane maçını, denk gelen 3 tane maçını izlemek çok fark ediyor. O yüzden ben sadece 3 tane maçını izledim, beğendim.
Ortalama üstünde görüyorsun.
Beğendim. Yani çıkacak, o seviyeye çıkabilecek bir oyuncu olarak görüyorum.
Çıkacak. Anladım.
Ama hani şu takıma olur mu denirse ben böyle şeylerde yorum yapmama taraftarıyım.
Süper Lig'i kotarır diyorsun yani genel anlamda.
Abi ya hani hangi seviyeye alıyorsun?
Anladım.
Nasıl bir yapının içine alıyorsun? Ben futbolcuları geldiği yapıdan bağımsız konuşma taraftarı hiç değilim. Bekleri hiç değilim. Şeyi konuşuruz.
Evet.
Sağ açık mesela. Gösteriyordur oyuncu özelliklerini. Tabii ki onda da bekiyle uyumunu falan konuşursun da.
Evet.
Ama oyuncu iyiyse iyidir. Ama bazı bölgelerin oyuncular hangi takıma gelecek? Stoper kim olacak? Önündeki oyuncu kim olacak? Onlar önemli. Ben niye oynar deyip geçmek yerine bu kadar uzattım ki bu konuyu?
Diye <laughs> Merak etme, öyle keseceğiz.
Oynar.
<laughs> Diyelim Hırvatistan'a geçelim. Her Dünya Kupası'nda bu takım kendini gösteriyor zaten.
Aynen.
Yani bir üçüncülük, bir final. Burada biraz daha artık oyuncular yaşı gösteriyor işte Brozovic'in gitmesiyle vesaireyle ama Modric'in de bu artık son kurşun ve bu kurşunu iyi atmak için herkes gerçekten yardımcı oluyor, teknik ekip dahil. O yüzden herkese sıkıntı çıkarabilirler. İyi bir üçüncü de olabilirler. Bir bakmışsınız lider çıkmışlar. Yani hayatın hiçbir alanında karşıma almak istediğim bir takım değil. Ne oynuyorlar? Abi zaten ezbere bildiğimiz bir oyunları var. Muhteşem bir üçlü var. Brozovic, Kovacic, Modric. Film bunların etrafında dönüyor ama artık o filmi taşıyan o başrol oyuncuları biraz işte biri gitti Suudi Arabistan'a, diğeri biraz yaşı gösteriyor artık Madrid'de de forma süresi azaldı. Kovacic de çok iyi bir sezon geçirmedi. Çok maç da oynayamadı City'de.
Ama en azından o da sonlara doğru toparlayanlardan.
Evet. O yüzden bu üçlünün etrafına daha az hücumcu, daha fazla orta sahacı koyarak pas istasyonunu arttıralım. Bu agaları biraz daha az yoralım. Biraz daha oyunu demlendire demlendire, biraz tempoyu düşürerek yani İspanya milli takımı gibi gidelim demiş Dalic. Eskiden sağda bir forvet, solda bir forvet görürdük. Şimdi sağda Mayer'i görebiliyoruz. Lovro Mayer'i. Yani o sağ kanat gibi düşünmeyin onu. Dördüncü bir orta saha gibi. Solda da Vlasic'i görebiliyoruz. O da orta sahacı gibi. Ama buraya maçına göre iki tane forveti değişti. Ne bileyim Perisic'ler, gerçi Perisic büyük sakatlıktan geliyor ama birilerini atabiliyorlar. Ama bunun getirdiği şey biraz daha sıkıcı bir oyun. Ama bu orta üçlü o kadar enteresan bir üçlü ki bir bakıyorsunuz Modric hiç durması gereken bir yerde değil, kendini unutturmuş.
Brozovic'i nasıl gördün abi?
Abi Brozovic'i pek iyi görmedim ama Brozovic'in etrafını öyle bir sarmışlar ki Gvardiol'ların falan da çok iyi sezon geçirdiği dünyada Brozovic'e ihtiyaç da azalmış. Yani evet, ben Dalic'ten abi yani iki Dünya Kupası'dır izliyoruz ya bu takımı.
Arkadan destek.
Ben Dalic'ten her Dünya Kupası bir hocalık görüyorum. Bu arada Dalic hiç sevilmiyormuş ülkede. Biraz fazla sağ görüşlü bir arkadaşmış. Siyasi görüşü nedeniyle hiç sevilmiyormuş ama bu turnuvadan sonra büyük ihtimal bırakıyormuş. Son turnuvasıymış.
Bu hoca bize ekstra large kepsi geldi abi.
<laughs> Evet, biraz şeymiş, biraz daha notlara bakıyorum.
<laughs>
Bizim maçta da gördüm bunu. Öne kalabalık gittiler mi? Şimdi ne yapıyorlar? Orta sahanın etrafını sarıyorlar. Tiki taka tiki taka gidiyorlar. Öne çıkıyorlar. Orada sürpriz bir top kaybı yaşandı mı? Dönüş zor. Stoperlerle orta sahanın arası açılıyor ve bizim milli maçta bunu müthiş oymuşuz. Yani benim milli takımımızla ilgili en umutlu olduğum, umutlu olmamın en büyük sebebi Hırvatistan maçı. Çok iyi bir planla Keremli, Barışlı, İrfanlı öyle muhteşem delmişiz ki koparmışız.
İki batıcı koşu. Evet.
Bunu biz yani Montella'nın iyi hocalığıyla kopardıysak burada da iyi hocalar var.
Bizim en prime iki oyunumuzdan biridir o maç. Almanya ile beraber.
Evet abi ve burada da o planı yapacak hocalar var. Dolayısıyla Hırvatistan zaten küçük bir ülke. Dolayısıyla dar ama elit bir havuzdan seçiyorlar. O havuza göre bir şeyler kuruyor Dalic ve o havuzu çözebilecek takımlar burada var. Yani ters gruba düşmüşler Modric'in son turnuvasında. Ben Star Modric'i seçtim çünkü ben dünyanın en iyi orta sahası olduğunu düşünüyorum Prime döneminde ve burada da her şey onun etrafına kurgulanmış. Modric'in kötü oynadığı ya da formsuz olduğu ya da sakatlandığı bir günde Hırvatistan bu oyunu oynamaz. Bu oyun Modric için oynanan bir oyun. Genç Yıldız'da Gvardiol'u seçtim çünkü az önce anlattığım o hatların koptuğu anda herkes ona bakıyor. Atletizmde de ona bakıyor, topla çıkarken de ona bakıyor.
Hamlede de ona bakıyor. Gerçekten takımın yani hem genç hem star hem de çok hayati bir rolü var. O yüzden Gvardiol'u seçtim ve bu grupta işlerinin kolay olduğunu düşünmüyorum. Zaten grupta herkesin işi zor da. Buradan iyi bir üçüncülük. Ya bizi de götürür üçüncülüğü bekliyorum Hırvatistan'dan açıkçası.
Ya
Livakovic de böyle turnuvalarda iyi maçlar çıkarttığı için o da avantajları kalede.
Evet.
Güven veren bir kaleci profili çiziyor yani.
hele gruptan çıktığın senaryoda 0-0'a bağlayabildiğin maçlarda.
Evet.
Ama Barış Alper'in attığı golde çıkıp da yakan da Livakovic.
Tabii.
Ha, penaltılar onun işi, çizgi kaleci.
Evet.
Çıkmadığı zaman çok iyi kaleci zaten.
Bu arada mesela City'de sol bek izledik Gvardiol'u. Sezon sonu uçtu ya. Ama sezon başında çok hata yapıyordu. Yanlış transfer mi diyordu. Milli takımda da yapıyorlar arada.
Galatasaray'da Abdülkerim'in Şampiyonlar Ligi'nde Davinson Sanchez varken yanına orta sahaya eklendiği anlar oluyordu ya. Önde basıyordu. Bazen hata da yapıyordu. Gvardiol biraz o kıvamda Hırvatistan'da.
Evet abi ben valla yani mesela İtalya maçında baktık Di Lorenzo çok çıkıyor. Hemen Dalic'in sol beke atabileceğini düşünüyorum.
Evet. Brozovic'in ama dediğin gibi abi Arabistan'daki antrenman, oradaki metotların biraz böyle hani Gomis de Galatasaray'a döndüğünde onun çok sıkıntısını çekti ya ilk 3-4 ay. Oradaki antrenmanı yedikten sonra burada zorlanıyorsun elit futbolda. Brozovic'in orada handikapları var ama onu belki Dalic minimum azami seviye çekmeye çalışacaktır.
Evet. Biraz savunmayı da geri çekmişler işte bu yüzden.
Evet.
Yani çok eski Hırvatistanlar daha keyifliydi.
Ama savunma dörtlüsü benim çok hoşuma gitti.
Evet.
Yoksa ben hani sürpriz bir Arnavutluk 3. olur tahmini yapacaktım da çok dengeli. Abi Stanisic de müthiş bir sezondan geliyor sağ bekte.
Yok. Yok ya zaten çok iyi takım ama bu grup çok iyi.
Ya şey yaparsın bir de Stanisic, Gvardiol, Stalo üçlü yaparsın.
Üçlüye de dönersin.
Evet.
Sosa'ya abi sen git dersin soldan.
Yapıyorlar böyle üçlü zaten asimetrik çıkıyorlar. Zaten sahada 5 tane orta sahacı var. Onlar hemen boş alanları dolduruyor. Yine keyifli bir takım ama en keyifli Hırvatistan değil.
Stanisic demişken de Sırna'yı da analım. Bu öyle turnuvaların ne topçusuydu ya.
Getiremedik be.
<laughs> Shakhtar'da abi.
Shakhtar'da çok oynadı değil mi o? Shakhtar'da.
Arkada Vedran Çorluka.
Evet.
Monaco, Shakhtar.
<laughs>
Abi Vedran Çorluka benim ilk yani muhtemelen vardır da benim aklım yetenlerden ilk o stoperi üçleyebilen bek. Önce bakıp ya böyle bek mi olur dediğin top sürmeye başladığı zaman çok hoşuma giderdi.
O Tottenham ne takımdı abi ya?
Oo, çok iyi.
Modric, Roman Pavlyuchenko, Çorluka.
Sonra Benoît Ekotolu Tottenham'ı da çok severim.
Evet. <laughs>
Abilerim 1 İspanya, 2 İtalya, 3 Hırvatistan ama yürür Hırvatistan. Yani bir 4 puan 3 puan alır Hırvatistan. 4 de üzülerek eledik Arnavutluk mu yoksa bir Hırvatistan'ı da öne çıkarır mıyız?
Ben şahsi oraya sürpriz 3. Arnavutluğu yazacağım yani.
Bir şey diyeyim mi? Tahminler için yaşarız.
Yani.
Ben de o zaman abi şöyle yapayım. İtalya 1 diyeyim.
Evet.
Eli büyüteyim biraz İspanya'ya karşı. İspanya Hırvatistan 2 diyorum abi. Yani ikisinden biri aynı.
Aynı puanla ikisi birden çıkacak.
Evet.
Arnavutluğa da elveda diyoruz.
Evet.
Efendim B grubunu da bitirdik. Abilerim ağzınıza sağlık.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Sizlerin de yorumlarınızı, beğenilerinizi ve tahminlerinizi bekliyoruz. C grubunda ve diğer gruplarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.